En uygun traktör kredisi veren banka ve kurumları sizler için listeledik. Bu video yayınlandığı tarih itibariyle günceldir ve ilgili kurumun izin verdiği ölçüde detay paylaşımı yapılacaktır. Şu an başvuru yapabileceğiniz traktör kredisi programlarını sizler için listeledik. Listemizin ilk sırasında Orman Genel Müdürlüğü'nün yürütmüş olduğu Orköy tamamen faizsiz ve %20 hibe programı yer almakta. Orköy'e başvuru yapabilmeniz için Orman Köyü'nde son bir yıldır ikamet ediyor olmanız gerekmekte. Peki yaşadığım köyün orman köyü olup olmadığını nasıl öğrenebilirim? Tarayıcınızdan TKDK yani Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun hazırlamış olduğu orman köyleri listesinden öğrenebilir veya köy muhtarınız ile iletişime geçebilirsiniz. Traktör kredisi için en önemli belge ve kriter nedir? Orman işlerinin yoğun olarak yapıldığı bölgelerde öncelik orman işleriyle uğraşan üreticiye verilmektedir. Yani orman işletme belgeniz olmalı. İkinci sırada ise tarımsal üretim gelmekte. Bunu belgelemeniz için ise ÇKS belgeniz olmalı. Son olarak hayvancılık ile uğraşıyorsanız hayvancılık işletme belgeniz olması gerekir. Başvurular yıl boyu aktif. E-Devlet üzerinden veya Orman Genel Müdürlükleri ya da şefliklerinden bir dilekçeyle başvuru yapabilirsiniz. Kredi üst limiti ne kadardır? Geçtiğimiz dönem 600 bin liraya kadar kullandırılan kredinin 120 bin TL'si hibe olarak verilmektedir. 7 yıla kadar vade imkanı sunulmaktadır. Olumlu özellikleri: tamamen faizsiz ve %20 hibe imkanı, 7 yıla kadar vade. Olumsuz özellikleri: başvuru süresi çok uzun. Başvurular sonuçlanana kadar insan başvurduğunu unutur o derece. 2023 başvuruları 2024 başlarında, 2024 başvuruları ise 2025 yılı başlarında değerlendirilmekte. Bu da uzun bir süre zarfı demek. Bu süre zarfında oluşabilecek fiyat farkını da sizin karşılamanız gerekir. Sonuçlar kura çekimi yapılarak belirleniyor. Sabır gerektiren zorlu bir süreç olsa da cazip bir program. 2024 yılı kredi limitleri güncellendiğinde bir video ile kanalımızdan detaylı duyurusu yapılacaktır. Haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Listemizin ikinci sırasında Ziraat Bankası sübvansiyonlu traktör kredisi yer almakta. Bu alanda kanalımızda detaylı videolar mevcut. Hatta programdan yararlanan üreticilerimizin yorumlarına kadar yer verdik. Üst limit 2 milyon TL. Vade süresi bazı şubeler 3, bazıları ise 5 yıla kadar vade imkanı sunuyor. Traktörün kasko veya fatura bedelinin maksimum %70 oranında kredi kullandırılabiliyor. Yani her şeyin yolunda gitmesi halinde 1 milyonluk traktör için maksimum 700 bin liralık krediniz onay alır. Hocam 1 milyon kredi çeksem ne öderim? Ne kadar faiz, masraf biner gibi aklınızdaki soruları net olarak yanıt verebilmem şu şartlarda mümkün değil. En net bilgiyi şubenizden sistem bilgilerinizin teyiti sonrası alabilmeniz mümkündür. Sadece analiz yapıp ona göre bir yol çizeceğim, bu yüzden sordum diyorsanız birkaç hafta önce Ziraat Bankası traktör kredisi kullanan üretici yorumları 1 milyon çeksem ne öderim adlı videomuzu izleyebilir, programınızı ona göre oluşturabilirsiniz. Not: rakamlar sizi yanıltmasın. Çünkü başvurduğunuz dönem, limit ve vade, hatta ödeme periyodu bile kredi toplam geri ödeme tutarını etkileyen en önemli faktörler arasında yer almaktadır. Alacağınız traktörün ticari kredilendirme belgesi olmak zorundadır. Aktif olarak ÇKS veya işletme belgeniz olmalı. Hocam kredi için hayvan sayısı veya dekar şartı var mı? İlgili tebliğde böyle bir kısıtlama bulunmamaktadır. Ama şube mali durumu ve başvuru yoğunluğuna göre ek kriter getirebilir ve bu hakkını da saklı tutar. Traktör kredisi videolarımıza gelen yorumlardan da bu farkı çok rahat anlayabilirsiniz. 15 dekar arazisi olup kullanan da var, 50 dekar arazisi olup kullanamayan üreticilerimiz de mevcut. Teminat, ipotek şartı bulunmaktadır. Banka gerekli gördüğü takdirde kefil de talep edebilmektedir. Şu ana kadar saymış olduğumuz programlar başvurabileceğiniz en cazip programlar arasında yer almaktadır. Çünkü doğrudan bir devlet müdahalesi ve devlet katkısı söz konusu. Sıradaki programlarda ise özel kurumların sunmuş olduğu traktör kredi paketlerine yer verilecektir. Aklınıza yatıyor, bütçeniz uygun ise beğendiğiniz programı seçebilir, ilgili kurumun ilgili bayi veya şubesiyle doğrudan iletişime geçebilirsiniz. Listemizin 3. sırasında Başak Traktör ile Vakıfbank'ın sunmuş olduğu %0,99'dan başlayan faiz oranları ile traktör alabilirsiniz. Kampanya tüm serilerde geçerlidir. 5 yıla kadar vade ve yılda bir ödeme, sabit düşük faiz garantisi verilmekte. 1,5 milyona kadar kredi kullandırılabilmektedir. Detaylı bilgi ve başvuru işlemleri için Başak Traktör bayileri ile iletişime geçebilirsiniz.
Listemizin 4. sırasında Vakıfbank ile Erkunt Traktör'ün sunmuş olduğu traktör kredi paketi yer almakta. Üst limit 1 milyon, 5 yıla kadar vade ve yılda bir ödemeli. Aylık %1.90'dan başlayan faiz oranları ile üreticilere traktör alma imkanı sunulmaktadır. Detaylı bilgi için Erkunt yetkili bayileriyle iletişime geçebilirsiniz. Listemizin 5. sırasında Türk Traktör Finans yer almakta. Türk Traktör'ün tüm serilerinde geçerli traktör alımlarında üst limit 2 milyon, 5 yıla kadar vade ve uygun ödeme imkanı sunulmaktadır. Aylık %1.99'dan başlayan faiz oranları ile kredi kullandırılmakta. Detaylı bilgi ve başvuru işlemleri için Türk Traktör Finans ile iletişime geçebilirsiniz. Listemizin 6. sırasında TEB Bankası yer almakta. 48 aya kadar vade imkanı ve esnek ödeme koşulları sunmakta. Lakin limit ve faiz bilgisi yer almamaktadır. Detaylı bilgi ve başvuru işlemleri için TEB şubeleriyle iletişime geçebilirsiniz. Listemizin son sırasında ise Denizbank yer almakta. 3 yıla kadar vade imkanı sunduğunu belirtmiş. Gerisi sır. Detaylı bilgi ve başvuru işlemleri için Denizbank şubeleriyle iletişime geçebilirsiniz. Yeni kampanya ve programlar açıldığında bir video ile kanalımızdan detaylı duyurusu yapılacaktır. Haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Soru, görüş ve önerilerinizi ve merak ettiğiniz konuları dilediğiniz zaman yorum kısmına yazarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sıradaki videolarımız daha önce yayınlamış olduğumuz short videolardan oluşmakta olup kanalımızı ilk defa ziyaret eden üreticilerimiz için bilgilendirme ve duyuru niteliği taşımaktadır. Bu duyuru eski takipçilerimize rahatsızlık vermemek adına yapılma gereği duyulmuştur. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. Küçükbaş hayvan yetiştiriciliği yapma hayaliniz varsa veya mevcut işletmenizi büyütmeyi planlıyorsanız bu videomuz sizler için. Değerli üreticiler, bu konuda sizlerden çok soru geldiği için bir video ile yanıtlama gereği duyduk. Program adı Köyümde Yaşamak İçin Bir Sürü Nedenim Var adlı proje. Program ülke geneli sürekli aktif değil. Sadece İl Tarım, Valilik ve Ziraat Bankası işbirliğinde protokol yenilemesi yapılan illerde aktif. Örneğin Samsun, Kars, Erzincan illerinde aktif. En önemli kriter ise daha önce küçükbaş hayvancılık yapmış veya aktif olarak yapıyor olma şartı bulunmakta. Bölgesel farklılıklar olabilir. Programla ilgili detaylı bilgiyi İl İlçe Tarım Müdürlüğünüzden alabilirsiniz. Bu video siz değerli üreticilerimizin talebi doğrultusunda Gönüllü Üretici Platformu hayçep tarafından hazırlanmıştır. Ziraat Bankası yem kredisi güncellendi. 300.000 TL'ye kadar faizsiz, yani %100 faiz indirimli kullanabilme imkanınız bulunmakta. Ben demiyorum. 30 Aralık 2023 tarihli resmi gazeteyle devlet diyor. 300.000 TL üzeri ise kriter uyum oranında faiz indirimi uygulanabilmekte. Program ilgili tebliğde temel hayvansal üretim, Ziraat Bankası'nda ise işletme kredileri kategorisinde değerlendirilmekte.
En önemli kriterler ise Tarım Bakanlığı'na bağlı ÇKS, işletme, EİSTAK gibi bir kayıt sistemine kayıtlı olma ve krediye konu olan hayvanlara sigortalatma zorunluluğu bulunmakta. Daha önce yem kredisi kullandıysanız düşünce ve tecrübelerinizi yorum kısmından paylaşarak sektöre yeni giren üreticilerimizin bilgilenmesine vesile olabilirsiniz.